Avlaklarda Avlak Yönetimi Bilgi Sistemi ile kota başvurusu gerçekleştirme uygulamasına hoş geldiniz. Kota tahsis işlemleri için Doğa Koruma ve Milli Parklar Genel Müdürlüğü w w w nokta milli parklar nokta gov nokta t r web sayfasına giriş yapınız. Lütfen Avlak Yönetimi Bilgi Sistem butonuna tıklayınız. Avcı giriş butonuna tıklayınız. T C kimlik numaranızı giriniz. Pulunuzun seri numarasını giriniz. Tamam butonuna tıklayınız. Ülke geneli avlanma izin kartı olanlar il ve tarih seçiniz. İl geneli avlanma izin kartı olanlar tarih seçiniz. Sorgulama butonuna tıklayınız. Seçtiğiniz avlaktaki türlerin kotalarını görmek için seçtiğiniz avlağın karşısındaki seç butonuna tıklayınız. Seçeceğiniz av hayvanı türleri için türün karşısındaki kareyi işaretleyiniz. Kaydet butonuna tıklayınız. Düzenlenen avlanma izin belgesindeki bilgilerinizi kontrol ediniz. Avlanma izin belgesini yazdırmak için sayfayı yazdır butonunu tıklayınız. Rastgele.